Merhaba değerli takipçiler. Gene ben az önce söz verdiğim gibi yine üçlü bir olay ama bu sefer eşler cephesinden soracağız. Yalnız tekrar ediyorum, lütfen kesinlikle eşinizin hayatında üçüncü bir kişi olduğuna eminseniz bu açılımı izleyin. Eğer böyle bir eminliğiniz yoksa ve acaba var mıdır diye bu videoyu izlemiyorsunuz. 1-2 dakika içinde toplansın insanlar. Bu video aklınızdaki kişi, eşinizin hayatında biri var mı, üçüncü bir şahıs var mı videosu değil. Bundan eminseniz olan bir video bu. Lütfen bunu dikkate alın. Hiç boşu boşuna mutlu giden evliliklere de şey sokmayın, şüphe. Evet, şimdi burada eşlerin enerjilerinin toplanmasını bekliyorum. Yanı sıra da şunu söylemek istiyorum ki, şimdi ortalıkta işte o ona büyü yaptı, bu buna büyü yaptı gibi bir takım şeyler oluyor. Büyü diye bir şey var mı? Evet, elbette var. Kimler buna maruz kalır? Enerji frekansını düşük tuttuğu zaman insanlar maruz kalır. Bir. İkincisi de enerji alanınızı korumadığınız zaman buna maruz kalırsınız. Ve üçüncüsü de kendiniz yaptırdığınız zaman da çok buna açık olursunuz. Çünkü bu şöyle söyleyeyim, hiçbir şey büyüyle kurtulmaz. Büyüyle bir insanı kendinize bağlamanız sadece karma yaratır. Onu evliliğe ikna etmeniz karma yaratır. Evliyseniz ama artık o gemi yürümüyorsa bunu yürütmek adına büyü yaptırmanız karma yaratır. Hiçbir hak size bu hakkı vermez.
Kişinin ister annesi, ister eşi, ister eski eşi, yani ister kızı, neyi olursanız olun, bir insanın özgür iradesine müdahale etme hakkı hiç kimsede yoktur arkadaşlar. Hiç kimsede. Yani çocuklar için, yuva için. Hayır. Bu bir vebalse, çocuklardır, şudur budur, bu bir vebalse kişi zaten bu vebali yaşayacaktır. Yani bu onun seçimidir. Lütfen artık insanların seçimlerine rıza gösterelim. Bu sözüm sadece eşlere değil, çocuklarının hayatındaki ilişkilere karışan ailelere de veya işte bir ilişkinin içine dahil olmuştur, haklıdır, haksızdır, hiç bunlarda değilim. Partner ona sözler vermiştir, sonra bu sözleri yerine getirmemiştir, vazgeçmiştir. Vay işte beni kandırdı, şu kadar yılımı aldı, bu kadar yılımı aldı. Hadi ona ceza vereyim, köpek gibi sürünsün, peşimden gelsin, orayı terk etsin, bana gelsin. Bunların hepsi sadece ve sadece büyük büyük karmalar yaratır. Bir insanın üzerinde zaten büyü varsa bir kere o insanın işi gücü rast gitmez. Kimseyi o insan bir daha sevemez. Yani büyüyle bağladığınız insan size aşık bir insan değildir. Sadece boş bir kukladır. Çünkü bir insanı büyüyle enerji alanını öldürürsünüz. İçinde enerji olmayan bir kalp de hiç kimseye atmaz. O insan hep yalan söyler. Bugün işte atıyorum eşine yapan yarın size yapar. Bunların hepsini detaylı düşün ama asıl söylemek istediğim şey şu. Hiç kimse siz istemeden size zarar veremez. Yani hiç kimsenin açıkçası böyle bir gücü yok. Yani işte falanca çok kuvvetli bir büyücü yaptırmış, Arap büyüsü yapmış, <laughs> zenci büyüsü yapmış, Afrikalı büyüsü yapmış. Yaptırabilir ama siz enerji alanınızı koruyorsanız, yani çok basit bir şekilde sabah kalktınız, enerjimi kapatıyorum, tüm gün boyunca da ilahinin koruması altındayım, buna niyet ediyorum, bunu talep ediyorum dediğiniz anda kapattığınız enerji alanına hiç kimse giremez. Ama işte dur şuradan dua edeyim de bana dönsün, duaları alet etmeyin. Kişilerin özgür iradesine müdahale etmek için hiçbir şeye alet etmeyin. Ne esma, ne dua, ne zikir, ne ritüel, hiçbir şey alet etmeyin. Yani eğer ki eşinizin sizden büyüyle koparıldığını düşünüyorsanız bunun için yalnız ve yalnızca enerji temizliği yaptırın. Allah'a dua edin. Dua nasıl edilir bunu öğrenin. Ya büyü de, sihir de, nazar da sadece siz izin verirseniz enerji alanınıza girer.
O yüzden zaten bazı insanları tutmaz. Neden tutmaz? Çünkü kişi kendine inanıyordur, kendine güveniyordur ve enerji alanını koruyordur. Enerjinizi herkese açmayın. Açılımlarda tarot dinlerken ben mesela başlatırken benim ve dinleyenlerin korunmasını talep ediyorum. Her işte enerji gönderiyoruz, şifa veriyoruz diyenlere siz enerjinizi açarsanız o açtığınız açılan kanallıklardan size nelerin geleceği, nelerin musallat olacağı bilinmez. Tabii ki bir kez böyle bir şeye maruz kalıyorsanız orada enerji alan temizliği yaptıracaksınız. Büyü asla büyüyle çözülmez. Bunu da söylemiş olayım. Evet, başlayalım şimdi eşler için. Tüm enerjilerinizi buraya yollamanıza niyet ediyorum. Ve tabii ki sarkacımızı da alalım. Alanımıza bakalım, bir soralım sevgili sarkacım. Alanımıza negatif enerji gönderimi var mı? Bakın, gördünüz mü? Bir önceki videoda ne yaptık? Alanlarımızı kapattık. Ve terse dönüyor. Hayır yok diyor. Ben ve dinleyenler koruma altındaysa sağa doğru dön. Ben ve dinleyenler şu anda korunuyorsa sağa doğru dön. Çok teşekkür ediyorum. Yine sarkacım aracılığıyla açmış olduğum kanallıklardan tüm ilişkilere şifanın akmasına niyet ediyorum. Büyüyle, sihirle, nazarla, fesatlıkla insanları birbirinden ayırmaya çalışanlara sarkacım aracılığıyla tüm negatif enerjilerinin pozitife çevrilerek bozmaya çalıştıkları ilişkilere bizzat şifa almasına niyet ediyorum. Her kim her ne sebeple yapıyorsa yapsın, tüm negatif enerjileri pozitife çevirerek benim ve izleyenlerin iş, aşk, para, şans, mutluluk, sağlık, güzellik alanlarında pozitife dönmesi ve bu alanları yükseltmesine niyet ediyorum. Bakın şu anda da ezan okunuyor. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Evrendeki tüm negatif enerjilerin Allah'ın izni ve yardımıyla en yüksek enerji kanalları aracılığıyla pozitife çevrilmesine, pozitife dönüştürülmesine, önce benim sonra da bütünün en yüce hayrına olmak üzere niyet ediyorum.
Alanlarımızın pozitifle güçlendirilmesine niyet ediyorum. Çok şükür şu anda ezan okunuyor, duyuyorsanız. Şimdi ben bu canlı yayındaki enerjiyi bozmak istemiyorum ama şu anda yakalanan ambiyanstan akan şifayı alıp kabul etmeye niyet edin. Nilüfer İşbilen'in kanalıyla vesile olunan şifayı almaya niyet ediyorum deyin lütfen. Şu anda kartların üzerine de enerjiler yükleniyor. Hayır, kısıyorum her şeyin sesini. Yine de tüm sesleri kıstım. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Tüm hayırlı dilek ve niyetleriniz için bu güzel dua saatini lütfen kaçırmayın. Şu anda akan enerjiyi sevgiyle alın, kabul edin. Önce sizin, sonra bütünün en yüce hayrına diyerek vesile olunan enerjiye dua edin arkadaşlar. Biliyorsunuz benim izlenme kaygım yok. Ama yine de alma verme dengesini korumanız cidden önemlidir. Ve bundan ötürü açılımı dinledikten sonra beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız akıştaki tüm hareketlerden haberdar olursunuz. Yine benden özel danışmanlık almak, enerji çalışmaları yaptırmak, eğitimler almak gibi gibi konular, doğum haritası, yıldızname, cetvel hesapları gibi konular içinde yine WhatsApp aracılığıyla başvurularınızı yapabilirsiniz. Ve ben ezan okunurken evli çiftler için kartlarımı karıştırmak istiyorum. Çünkü zaten biz diyoruz ki biz hiçbir şey sadece vesileyiz. Enerji okuruz ve kartlarımıza bilgiyi her zaman ilahi plandan istiyoruz, en yüksek kanaldan. Tüm doğru cevapları almak için şu anda bu enerji alanına dahil olan kolektifin hayatında çok önemli yer tutacak olan bu açılıma tam ve doğru bilgilerin akması, benim yine bunları tam ve doğru olarak anlamam ve yine size tam ve doğru olarak aktarmam için ilahi plandan kanallıklarımın kabulünü talep ediyorum.
Tüm hayırlı amaç güden hayırlı duaların kabulüne niyet ediyorum. Ve kanallığım aracılığıyla bilmeleri gereken ne varsa bilmeleri için aktive ediyorum. Bakın ilk kart evlilik kartı. Şu kartı şöyle bir kenara alayım da o bir attı kendini. Ve soruyorum. Aklımdaki kişi, ben senin eşin olarak soruyorum. Hayatındaki üçüncü kişiyle